İlginç Dosya kanalından herkese merhaba. Askeri güç karşılaştırma serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoda sizlerle dünyanın en güçlü devletleri arasında olan Türkiye ve Almanya'nın askeri gücünü karşılaştıracağız. Videoya geçmeden önce birkaç konuya değinmek istiyorum. Daha yeni bir kanal olduğumuz için desteğinize ihtiyacım var. Bu sebeple kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir diğer konu ise diğer videolarıma da göz atarsanız sevinirim. Malum buralar çok değerlenecek. Şimdiden yerini almanı öneririm. Evet, hazırsanız başlıyoruz. Bir tarafta son yıllarda savunma sanayide büyük atağa geçip dünyada dikkatleri üstüne çeken ve Orta Doğu'nun tartışmasız lider ülkesi Türkiye, diğer tarafta ise Batı ve Doğu'ya ayrıldıktan sonra birleşip çok çabuk kendini toparlayan sanayisi ve markalarıyla ünlü Almanya. İki ülke de Birinci Dünya Savaşı'nda aynı taraftaydı ve ikisi de büyük darbeler aldı. Fakat Türkiye ve Almanya o günden bugüne çok büyük yol aldı. Hadi gelin bu iki ülkenin askeri gücüne daha yakından bakalım. Öncelikle bu iki ülkenin nüfuslarına bakalım. Almanya'nın nüfusu seksen milyon. Toplam askeri personel sayısı ise iki yüz on beş bin. Türkiye'nin nüfusu seksen iki milyon. Toplam askeri personel sayısı ise dokuz yüz bin. Türkiye sürekli sınır ötesi harekatlar yaptığı için askeri personel sayısı çok fazla. Almanya ise savaştan bir haber olduğu için aktif personel sayısı çok az. Adamlar savaştan bir haber yaşarken ülkemiz her hafta sınır ötesi harekatlar yapıyor. Bu durum Türkiye ordusunu çok tecrübeli hale getiriyor. Şimdi kara kuvvetlerine geçelim. Almanya ordusunun tank sayısı iki yüz kırk dört, zırhlı araç sayısı beş bin iki yüz altmış, motorlu topçu sayısı yüz on yedi, obüs sayısı hiç bulunmamakta, çoklu roket atar sayısı ise otuz sekizdir. Türk ordusunun tank sayısı üç bin kırk beş, zırhlı araç sayısı on bir bin altı yüz otuz, motorlu topçu sayısı dokuz yüz kırk üç, obüs sayısı bin iki yüz ve çoklu roket atar sayısı ise dört yüz yedidir. Farkın bu kadar fazla olacağını belki tahmin etmişsinizdir. Bu fark iki ülkenin tamamıyla coğrafya farkı. Bir taraftan ordumuz sürekli sınır ötesi harekatlar yapıp terör örgütleriyle savaşıp bu vatanı korurken Almanya'nın böyle bir derdi yok. Buna benzer bir fark da Fransa videosunda vardı. Fransa ile Türkiye'nin karşılaştırma videosunu izlemek isterseniz yukarıdaki karttan ulaşabilirsiniz. Gelelim hava kuvvetlerine. Almanya Hava Kuvvetleri'nin toplam uçak gücü yedi yüz bir, savaş uçağı sayısı yüz otuz yedi, saldırı uçağı sayısı yetmiş beş, helikopter sayısı otuz sekiz, saldırı helikopteri sayısı elli altı ve özel görev uçak sayısı ise kırktır. Türk Hava Kuvvetleri'nin toplam uçak gücü bin elli altı, savaş uçağı sayısı iki yüz altı, saldırı uçağı sayısı hiç bulunmamakta, helikopter sayısı dört yüz yetmiş bir, saldırı helikopteri sayısı yüz dört ve özel görev uçak sayısı ise on dokuzdur.
Saldırı uçağı dediğimiz uçaklar F otuz beş tipi uçaklardır. Türkiye'ye normalde F otuz beş saldırı uçakları verilecekti. Fakat bazı devletler Türkiye'nin daha fazla güçlenmesini istemediği için Türkiye'yi F otuz beş projesinden çıkardı. Geçmişte hava savunma sistemlerinde de aynı durumları yaşadık. Batılı devletlerden istediğimizde vermediler. Fakat şimdi Türkiye o hava savunma sistemlerinden daha iyilerini yapıyor. Gelelim çağımızın gerektirdiği ve gelecekte en çok ihtiyaç duyulan İHA ve SİHA sayılarına. Almanya'nın İHA ve SİHA sayısı on ila yirmi adet arası bulunurken Türkiye'de İHA ve SİHA sayısı yüz kırkı geçtiği bilinmekte. Gelelim deniz kuvvetlerine. Alman deniz kuvvetlerinin fırkateyn sayısı on, korvet sayısı beş, denizaltı sayısı altı, hücum botları sayısı sekiz, mayın tarama gemileri sayısı on iki ve hücum gemileri on adet bulunmakta. Türk Deniz Kuvvetleri'nin fırkateyn sayısı on altı, korvet sayısı on, denizaltı sayısı on iki, hücum botları sayısı on sekiz, mayın tarama gemileri sayısı on bir ve hücum gemileri sayısı otuz üç adet bulunmakta. Almanya'nın özellikle deniz kuvvetleri bitik durumda. Denizaltı konusunda İkinci Dünya Savaşı'nda lider ülkeler arasında olan Almanya bu konuda kendini pek fazla geliştiremedi. Türkiye ise iki bin yirmi üç yılına kadar pek çok askeri projeyi tamamlayacak. Özellikle deniz kuvvetlerinde gelişmelerden ziyade direkt sahaya inecek olan gemilerin olduğunu biliyoruz. Gelelim iki ülkenin finansal durumuna. Almanya'nın savunma bütçesi elli yedi nokta dört milyar dolar iken dış borcu beş nokta üç trilyon dolar. Türkiye'nin savunma bütçesi on yedi nokta üç milyar dolar iken dış borcu dört yüz elli iki milyar dolar. Almanya dünyada en fazla savunma bütçesine para ayıran dördüncü ülke konumunda. Fakat karşılığını tam olarak alamıyor. Türkiye ise bu sıralamada on altıncı. Almanya bize göre üç kat daha fazla bütçe ayırmış olmasına rağmen istediği sonucu bir türlü alamıyor. Türkiye ise son yıllarda savunma sanayide meyvelerini yavaş yavaş toplamış durumda. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.